Bu kanalı izleyenlerin sadece %3,8'i abone, eğer sen de abone değilsen aşağıdan abone olarak destek verebilirsin.
Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dolandırıcı insanları kandıracağım arkadaşlar. Dolandırıcıları dolandıracağım gibi bir şey olacak. Arkadaşlar Instagram'da böyle sayfalar var. Bana Brawl Pass alır mısın? Ben ona mesaj attım. Daha sonra yorumlardan birisi de dedi ki taş isteyen bana mesaj atsın dedi. Önceki attığım sayfa benim mesajıma cevap vermedi. Bayağı süre geçti, cevap vermedi. Ben de sonra bu Eren Vurgun denilen dolandırıcıya bana Brawl Pass alır mısın yazdım. Bu dolandırıcı arkadaşla olan konuşmalarımızı sizlere göstereceğim. Ama ondan önce size bir şey demek istiyorum. Bunlara sakın inanmayın. Bir süre bana cevap vermedi bu. Sonra ben de geç kayıda girdim mecburen. Diyor ki en başta sana Brawl Pass alabilirim kabul edersen. Ben zaten daha önce iki kişiye daha verdim. Benim güvenimi kazanmak için diyor. Kupamı istiyor. Kupam ne alaka? ID'inle arkadaş ekleyeyim diyor. 5 dakika içinde yazacağım diyor. Ben de ana hesabımın ekran fotoğrafını alıp onu yolladım. O bana güvensin diye. E-postamı burada sansürlüyorum ama bu e-posta benim ana hesabımın e-postası değil yani. Ana hesabımı ona verecek kadar salak değilim. O bana dedi ki kodunu ver dedi. Bana gerçekten kod gelmemişti ama ben ona şu an ekranda gördüğünüz ezik hesabı veriyorum. Hesabında Supercell ID ismi Enayi bu arada. Onu Enayi yerine koyduğum için. Ve bir daha deneyeyim mi? Ekranda siz zaten yazışmaları görüyorsunuz arkadaşlar. Ama bakın, ister inanın ister inanmayın ama bu gerçekten kurgu video değil arkadaşlar. Bu Eren Vurgun denilen şahıs dolandırıcı. Lan gerçekten daha önce konuşmamıştık. Tanımıyorum onu da. Engelledim hatta. Dedi ki bu hesapta kupa yok ki Brawl Pass'i ne yapacaksın? Ben burada ne yazacağımı düşünüyorum ama ne yapsam emin de değilim. Ben de dedim ki benim diğer hesabımda taş var. Bu hesabımda istiyorum diyeceğim.
Ama gerçekten diğer hesabımda taş var da bu sezon Brawl Pass almayacağım. Colette yerine yeni karakter Lou'yu almak istiyorum ben. Diğer hesabımda taş var. Ben bunu almak istiyorum diyorum. Buna lazım diyorum. Dolandırıcı ne yazıyor? Bu arada abone olmadıysanız abone olun ya. Cidden abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Kanalı izleyenlerin sadece %4'ü abone. Diyor ki kanka bu olmaz, sen benden geçiyorsun demiş. 8 kupa senin için fark etmez diyorum. Bak diyor ki senin diğerini alayım. Niye? Senin için bir şey fark etmiyor. Sen aynı parayı ödeyeceksin. Senin için fark etmez, ne olacak diyorum. Baksana abi, çırpınıyor şu an vermem için ama beni enayi sanıyor. Kanka yok. Bir de kanka diyor ki samimi olalım da güvenini kazanayım. Ben alayım seninkine. Ben de burada artık noktalıyorum bu işi. Görüyorsunuz zaten. Bunu alamam reis. Hemen bana övgüler yapıyor yani. Sonra çakal diyorum burada. Bak şimdi dediği cevaba baksana. Şimdi diyeceği cevap aşırı saçma. Bak şimdi ne diyecek. Kes yazma. Ne ara? Kes yazma. Laf falan atar sanıyordum. Ben de sonra direkt gittim. Engelledim. Eren Vurgun diye birisi. Ben bunu engelledim. Siz de böyle biri gördüğünüz zaman ya onu trolleyin ya da engelleyin gitsin. Sakın ama sakın inanmayın. Kimse size durup dururken Brawl Pass almaz. Neden alsın? Neden cebinden size para ödesin arkadaşlar?